Merhabalar, ben de Abdi Baktur, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nda sosyal medya sorumlusuyum. Ee, sanıyorum bu yıl altıncısı düzenleniyor e-Safe'in. Ee, altıncı kere bu siber güvenlik zirvesini yapıyor olmak bence büyük ve istikrarlı olarak çok önemli. Özellikle kamu noktasında bu tarz bir zirveye katılmak beni çok mutlu etti. Çünkü e, siber güvenlik ekosisteminden her paydaşı burada görmek, e, akademisinden sektörüne, sektör temsilcilerinden pek çok e, temsilcinin burada olmasıyla hem diyalektik bir tartışma ortamının oluşması hem de e, yeni fikir ve bakış açılarının meydana gelişiyor olması çok önemli. E, ülkemizin siber ekosistemine e, etkinliğin önemli katkıları olacağına inanıyorum ve buradaki çıktılarla geleceğe yönelik çok daha ileri ve güzel adımlar atacağımıza düşünüyorum.
Katılımınız için teşekkür ederiz.